otuz beş bin tane farklı şeye karar veriyoruz. Bunların arkasında gerçekten biz var mıyız? Gerçekten düşünerek mi karar veriyoruz? Yani bunun içinde ne yiyeceğimiz var, ne giyeceğimiz var, nereye gideceğimiz var, kimlere yakın görüneceğimiz, kimlerden uzak duracağımız var. Bir sürü karar var bunun içinde. Bu otuz beş bin kararı, hani hepsini değilse de en azından analiz edebildiklerimizi, eleştirel düşünebildiklerimiz üzerine düşünür ve kendi kararlarımızı verirsek, işte o zaman bizim de bir yolumuz olur. Biz de artık kararlarımızın arkasında durabiliriz. Çünkü o kararın arkasında artık biz varız. Bizim fikirlerimiz var. Neden böyle yapıyorsun dediğinde ben onu gerekçelendirebiliyorum. Neden öyle yaptığımı biliyorum. Neden öyle inandığımı biliyorum. Neden bir şeyleri inkar ettiğimi biliyorum. Neden bir şeylere katılmadığımı biliyorum. Çünkü meselenin, bu bir haberse, bir olaysa arka yüzünü biliyorum. Yani eleştirel düşünme bize bir şeylerin arka yüzünü öğrenmekle ilgili bir kaygı kazandırıyor. Ve biz bunu deştikçe, işte safsataları çocuklara öğrettikçe, işte yanlış akıl yürütmelerle ilgili farklı şeyler öğrettikçe çocuklar da artık düşünceyi yavaşlatıp ya ben bir düşünmek istiyorum, sonra konuşmak istiyorum, sonra karar vermek istiyorum, sonra bir tavır belirlemek istiyorum diyebiliyorlar. Bu yüzden de çok kıymetli.